Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün annemin Almanya'dan getirdiği bavulu size çekeceğim. Bizlere getirdiklerini göstereceğim inşallah. Bayağı bir şey almış. Yani son nokta nasıl bunu yaptım hala hayret <laughs> ediyorum. Yani biliyorsunuz zaten son anda, yani o gün karar verildi. Hemen izinler alındı. Hemen akşama bilet aldılar, uçtular.
4 saat içinde.
4 saat içinde. Yani bunları nasıl yaptı? Bir de soktuğu şeyleri görseniz uçakla geldi arkadaşlar. Cam eşyası mı dersiniz? Ama valla şansına hiçbir şey kırılmamış, biliyor musun?
Ben onları evde gömleğe sardım.
Yine de aslında kırılabilirdi. Yani şu an...
Allah'a ısmarladım, Allah'a ısmarladım diye hiçbir şey olmuyor bak.
Evet, şimdi <laughs> başlıyorum arkadaşlar. Direkt ilk önce şuradan bizim sevdiğimiz şeylerden başlayayım. Annem şöyle puff rice almış. Şöyle bakın. 3 paket. Ben bunlara bayılıyorum arkadaşlar. Valla canım çekti. Ondan sonracığıma bir de benim en sevdiğim çikolata olan şu Happy Hippo'lardan aldı arkadaşlar. Bunlar da o kadar güzel ki. Bundan toplamda bakayım 2, sanırım 3 paketti değil mi anne?
Vallahi 3 mü 4, ben kasaya gidene kadar hepsini elime attım attım koydum.
Heh, bakayım. Heh, 3 paket. Evet, 3 paket bundan almış. Şimdi bakın daha ne almış. Bildiğiniz çöp torbası. Şu 50 litre.
Biz onları 50 litrelik ama taş gibiler.
Çok uygun oluyor değil mi Almanya'da? Evet.
50 kuruş mu 40 kuruş mu ne?
50 kuruş mu ne? Böyle 3 tane almış.
Ama Aldi'ninkiler sırf iyi ha.
Aldi'ninkiler.
He.
Bunları da koymuş hemen içine. Ondan sonra beni bilen biliyor, Gouda peynirine ben bayılırım arkadaşlar. Şu Gouda Jung diye. Burada var ama aşırı pahalılar. Almanya'da böyle çok uyguna normal satılıyor. Annem de bundan kaç, 5 paket mi almış?
5 aldım.
5 paket aldı.
Yoktu zaten burada daha yoktu.
<laughs> Hatta ben biraz buz, hani 4 paketini buzluğa atıp bir tanesini sırf yukarı bırakacağım. Ondan sonracığıma şöyle Kinder almış arkadaşlar. Şöyle bir paket.
Bak.
Aa, bakın şöyle 2 paket. Bunları da almış. Ondan sonracığıma şöyle bakayım.
Onlar da
Kinder Country. Ya ben bunlara bayılıyorum. Annem zaten benim damak zevkimi, şeyimi biliyor. Bunlardan 2 paket almış. Ondan sonra biliyorsunuz en son geldiğinde annem kremaydı değil mi anne? Krema getirdi.
Evet.
Ondan sonra bir de patates sosu diyecektim. <laughs> Domates sosu.
Domates.
Şöyle domates soslarından koymuş. İnanın o kadar uzun bir süre gitti ki bize. Yani aylarca gitti.
Bir sene gitti anne gitti.
Evet, bir sene geçti yani ondan sonra bitti.
Evet.
Annem yine 10 paket bunlardan almış. Şimdi hepsini göstermiyorum ama toplamda 10 paket şöyle domates sosundan. Hem orada daha uygun hem de annem yani koymuş yani. Sonra Burak'ın sevdiği bir şey aldı.
4 karton Puffrice.
4 karton böyle ikili oluyor değil mi içinde?
Hı.
Mesela şöyle toplam şundan böyle 8 tane var arkadaşlar.
8 tane.
Kellogg's. Burak bu Kellogg's'a bayılıyor. Almanya'ya zamanında geldiğinde bundan çok yermiş. O yüzden bunu çok seviyor. Annem de aklında kalmış. Hemencecik almış böyle Burak. Şöyle bayağı bir var. 8 tane dediğim gibi zaten. Ondan sonra annem bir de bana bir şeyler getirmiş. Böyle çok güzel mutfak ürünleri arkadaşlar. Şöyle ilki çok kaliteli ha.
Deri güzel.
Ben bu kadar beklemiyordum. Hani şeyde falan gösterdin ya.
Kalın güzel.
Böyle deri şey yani üstüne mesela tabağınızı koyuyorsunuz. Normal servislik arkadaşlar. Ve o kadar güzel ve kaliteli ki. Sen bunu nereden aldın?
Porselen Entmore'dan aldım. Instagram'da sayfaları var.
Porcelain and More. Böyle bir şeyliği var arkadaşlar. Hani görüntüsü. Toplam bundan 6 tane var. Bana da almış sağ olsun. İnşallah bunları yeni evimiz için saklamayı düşünüyorum.
Güle güle.
Aynen. Ondan sonra evet resmen bavula tabak soktu.
Onu.
<laughs>
Aa, geçen bana bir ablanın biri sordu, çikolata yasakmış dedi. Yo dedim, öyle bir şey yok.
Valla sen getirdin.
Vallahi ben hepsini getirdim.
Hiçbir şeye dokunmadılar. Şöyle ben bu tabaklar annemde de var arkadaşlar. Çok bayılıyordum. Ve annem hani böyle inşallah yeni evimizde böyle kendimce neler değişik olacağını bildiği için bunları böyle görünce almış bana da toplam 12 tane ve 12 taneyi de bavula soktu arkadaşlar. Yani böyle bunlar nereden? Nanu Nana'ydı değil mi anne?
Nanu Nana'nın internet sitesinden aldım.
Evet, internet sitesinden bu şekilde duruyor ve gerçekten hoş.
7,5 euroydu o, 4,5 euroya düşmüşler aldım.
7,5 eurodan 4,5 euroya düşmüş. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde yani bundan toplam 12 tane var. Ondan sonra şöyle arkadaşlar servislikler var, bilirsiniz belki şunlardan. Bu şekilde. Bunlardan da almış. Bu da sanırım Nanu Nana olması gerekiyor değil mi? Evet, Nanu Nana arkadaşlar. Bunlardan da toplamda 6 tane koymuş. Bunlar da çok hoş duruyor. Yani içine reçel koyun. Şuraya böyle kaşığını koyabilirsiniz şu ucuna falan. Böyle beyaz. Çok da kaliteliler. Sonra annemin öve öve bitiremediği şeyler arkadaşlar. Şöyle tahta kaşık değil bunlar. Sert plastik desem değil. Yani bilmiyorum, 270 dereceye kadar ısı şey yapmıyor arkadaşlar hiçbir şekilde. Annemin bunun Almanya'da vardı ve aşırı sağlamlar. Yani gerçekten öyle sağlamlar ki annem bunları görünce hem kendine hem bana almış. Hem şöyle normal pancake için ya da omlet için şöyle 2 tane almış bu şekilde. 2 tane de şöyle siyah normal işte pilav falan yaparken çok iyi oluyor arkadaşlar. Bundan almış ve ayrıyeten kendine şöyle bir şey almış. Bana da hemen aldı. Böyle tahta kaşık, ucu böyle spatula, bakın şöyle yamuluyor bayağı bir. Mesela reçellerin falan dibini böyle şey yaparken bence çok hoş olur. Bu da böyle gri.
Ondan sonra şöyle ben bunlara bayılıyorum arkadaşlar. Hatta ben bunların şeffaflarını aldım. Annem de bana grilerini aldı. Şöyle bakın, yani camdan gri şeffaf ne ya? Gri camdan normal pipet arkadaşlar. Bunu hem böyle makineye atınca temizleniyor güzelce ne. Bir de böyle daha sağlıklı. Çelikleri de var bunların ama onlar bence kokuyor biraz böyle hani bir şey içerken falan. O yüzden camları daha güzel oluyor. Hem görüntü olarak da daha güzel. Bu dediğim gibi gri cam. Ben bir de şeffaf camını aldım kendime. Şöyle de bir tane temizleyicisi var arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hani böyle sokup temizlenir yani kolaylıkla. Evet bak çok güzel. Bu şekilde. Sonra annem bir ara Instagram'dan takip edenler varsa Kike falan gitmişti. Bayağı indirim vardı. Şöyle saç tokaları almış. Bana da koymuş içine bir tane. Ondan sonra şöyle bir nihale almış bana. Böyle demirden siyah arkadaşlar, bu şekilde duruyor. Bunu nereden aldı? Sanırım Action'dan aldı. Bu şekilde. Ondan sonra bunlar da benim favorilerim. Bunlardan yine annemde vardı. Çok beğeniyordum. Annem de gitmiş almış. Şöyle kaseler arkadaşlar. Bunlar biraz böyle daha yayvan. Yani böyle reçellik falan değil de mesela kuru yemiş koyulur ya da ne bileyim böyle peynir falan da koyulur. Bu şekildeler arkadaşlar. Hepsi burada aynı model değil. Bakın şöylesi var. Ondan sonra şöylesi var. Bakayım daha. Hep galiba öyle gidiyor. Evet, bu iki modelden var. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Bunlar da yine çok güzel. Toplamda bu da yine 6 tane. Ondan sonra kaselerini de almış arkadaşlar. Böyle değişik desenlerde. Hep üçer üçer tane sanırım. Evet. Bu da yine annemde <laughs> görmüştüm, beğenmiştim. Bakın ilki bu şekilde. Böyle. Şöyle toplam 3 tane. Ondan sonra böyle. Bundan da yine 3 tane. Bu şekilde. Ondan sonra şu desenden de yine böyle 3 tane var. Ben artık böyle siyah, beyaz falan tarz şeylere bayılıyorum. Çok da güzel duruyor mutfakta. Çok da kullanışlı oluyor. Yani istediğiniz her şeyle şey yapabilirsiniz, kombin edebilirsiniz. Bir de böyle siyah bir tane var arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. Sonra bu takımın bir de böyle yayvan tabakları var. Bunların hepsi sanırım bakayım aynı model. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu şekilde. Bunlardan toplam 6 tane sanırım ya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane var arkadaşlar. Böyle bunlar da biraz böyle daha yayvan, daha şey duruyor. Bunları da yine Nanu Nana'dan aldı. Yani şu tarz şeyler genelde hep Nanu Nana'dan oluyor. Sanırım internet sitelerinde olması gerekiyor. İsmini tekrardan şuraya bir yere yazarım. Ondan sonra şöyle, bunu aslında annem kendi almıştı ama sonradan yani bana koymuş. <laughs> Şöyle H&M'den aldı sanırım. Değil mi en iyisi?
H&M'den değil, Nanu Nana'dan. Ya da depo, evet depottandı.
Bunları mı? Depot'tan mı?
Evet, rabat olmuştu.
He, Depot'tan almış. Yani H&M'e de bakabilirsiniz. Ben sanki H&M hatırlıyorum, bilmiyorum ama böyle yine zebra, siyah, beyaz, kenarları da gold arkadaşlar. Bu şekilde iki tane var bundan. Bunlar mesela böyle yüzük falan koymak için de bence çok hoş olabilir. Ondan sonra bir de bana Almanya'da bir kargo gelmiş. Annem onu hatta açmıştı hatırlıyorsanız. İlk önce şöyle göstereyim. Sayfayı tekrar bulursam size bırakırım aşağı arkadaşlar. Şu an şalımla bile uyumlu. Şöyle bakın, Eymen Buğra yazıyor. Deri bir ayakkabı. Bakın bu şekilde asker yeşili. Ve o kadar güzel ki, o kadar hoşuma gitti ki. Çok da hani güzel, yumuşak arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir şey var. Hemen açayım bunu da. Size de göstereyim. Bakın bu şekilde böyle bir önlük. Müslin bezinden sanırım. O kadar tatlı ki şöyle küçücük. İnşallah kullanmakta nasip olur. Ayrıyeten de şöyle bakın. Hatta dur önce şöyle göstereyim. Şimdi bir tane böyle Mutterpass, yani böyle bebekle alakalı her şey yazılan bir defter var ya. Genelde Almanya'da oluyor. Burada sanırım olmuyor. Ve onu böyle içine koyabilirsiniz. Mesela şunu şöyle çıkarıp o defteri tamamen şu içine koyup böyle kapatabilirsiniz ve böyle güzel bir kabı oluyor. Burada da Beyza'nın hamileliği yazıyor. Evlat kokusu cennet kokusudur. Bakın bu şekilde. Bu da böyle yazıyor. Hatta şöyle bir tane de tebrik kartı koymuş. Sağ olsun canım benim. Bu şekilde arkadaşlar annemin getirdikleri. Valla son noktada olsa bayağı şey koymuş. Yani tekrardan Allah razı olsun ona buradan. Yani ben hele o cam eşyalarını koyduğu an dedim ki anne tam kırılmıştır yani neyine gelecek yani biz hani arabayla getiririm falan diyordu annem. O zaman bile anne kırılabilir yolda diyordum ama helal olsun hepsini soktu bavula ve hiç ya bir tane çizik bile olmadı arkadaşlar. Ya biraz da o konuda şanslı sanırım.
Evet, annemin Almanya'dan getirdikleri bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizin de beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.